Merhabalar sevgili teraziler. Efendim, ee, Mayıs ayını konuşuyoruz. Mayıs iki bin yirmi. iki bin yirmi yılı hepimize çok değişik, çok e, beklenmedik, e, hiç de hoşlanmayacağımız, hiç de hoşumuza gitmeyecek şeyler getirdiyse de biz efendim e, her zaman enerjimizi yüksek tutmak zorundayız. Özellikle şu anda konuşacağım terazi burçları, sizler efendim bakın e, yıl e, yılın ilk e, ayından bu aya kadar, e, efendim bu beşinci aya kadar e, kaybettiğiniz fırsatlar, kaybettiğiniz e, e, konuşmak isteyip konuşamadıklarınız, anlatmak isteyip anlatamadıklarınız, e, yapmak isteyip yapamadıklarınız e, e, bu ay devreye girecek sevgili teraziler ve telafi etme zamanı. Yani kayıpları e, telafi etmek için çok uygun bir ay. İfade kabiliyeti çok güçlü sevgili e, teraziler. E, efendim büyük bir özgüven var. E, çok güzel, e, yani süreç gerçekten çok güzel. Halbuki e, birçok gezegen yer değiştiriyor, birçok hareket var gökyüzünde. E, şimdi herkes için aynı şey geçerli değil ama siz hedefe doğru son sürat efendim gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz çünkü e, vakit kaybetmemeniz gerekiyor. Şimdi şayet diyeceksiniz ki nasıl hedefe gideceğim? Zaten evde oturuyoruz, işte sokağa çıkma kısıtlamaları, şunlar bunlar, işte efendim ismi lazım değil koronalar falan filan. Tamam ama olsun, siz yine de tasarımlarınızı yapın, konuşmalarınızı, görüşmelerinizi yapın. Şu anda tabii ki artık internet çağı, internetten her bir şeyimizi halledebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Bakın her gün her saat birbirimizle bir aradayız. Ee, siz de <clears throat> bu şeylerden istifade edebilirsiniz. Siz bir hava burcusunuz ve e, efendim e, pratik pratiktir e, şeyler, teraziler adaletlidir, sevgi doludur ve pratiktir. E, aslında acelecidir. Şimdi bu şeyimi e, dinledikten sonra da zaten hemen hedefine doğru yönelecektir. Efendim e, diyalog süper. Yani ifade çok güzel. Derdinizi anlatabileceksiniz, isteklerinizi anlatabileceksiniz sevgili teraziler. Şimdi efendim burada e, e, sizi dinleyecekler. Şimdi bazen anlatırsınız ama dinlemezler. Şimdi bu ay dinleyecekler ve söyledikleriniz hoşlarına gidecek, yapacaklar. Bazı şeylerinizi e, gerçekleştirecekler. Şimdi çok nüfuzlu, çok e, e, üst kademe insanlarla görüşebilirsiniz. Ve onlar da sizi dinleyecekler. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi beğenecekler ve sizi konuşacaklar. Yani ne kadar güzel fikirleri var diye belki de uygulayacaklar. Yani bu kadar e, şey yapabilirsiniz. Bu kadar mı e, e, şey yapayım, bu kadar mı? Bu kadar ileri gidin, bu kadar yükselin sevgili teraziler. Şimdi e, ayın on üçünde şimdi konuşulacaksınız. Yani bir türlü konuşulacaksınız bir yerlerde. Bunu sakın unutmayın. Mayıs on üçte e, Mars Balık burcunda olacak. Size göre iş eviniz e, Balık burcu. E, şimdi efendim bu, bu Mars girdiği yerde sorun falan yaratır ama işleri de hızlandırır. Yani çok e, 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 güçlü hissedebilirsiniz iş konularında kendinizi. Güçlü olacaksınız. E, işlerinizi, kazançlarınızı kovalama e, peşine düşeceksiniz. Nasıl daha çok para kazanabilirim? Nasıl daha e, oturuyor bile olsam neler yapabilirim? Nasıl para kazanabilirim? Parlak fikirleriniz olacak. Bazı yüksek nüfuzlu kişilerle görüşeceksiniz. Sizi takdir edecekler dediğim gibi ve dinleyecekler. Süper haberler var maddiyatla ilgili. Yani para konuları süper. Ee, şimdi e, burada e, efendim şöyle bir şey. Boğa burcu, e, Boğa burcunda e, seyrinde olan e, Uranüs ve Merkür ve bu arada da tabii Güneş Boğa'da. Hiç beklemediğiniz bir haber ama hiç aklınızda yokken, hiç beklemiyorken gelebilir böyle bir haber size. Çok olumlu, sürpriz bir durum. Şimdi e, çok güzel. A, yok yani böyle bir şey düşünmüyorsunuz. Sanki bir şeylerin yeri değişecek. Birilerinin yeri değişecek, siz o yere geçeceksiniz. Veya bir şeylerin yeri değişecek, siz oraya gideceksiniz. Yani böyle bir durum var. Ama ani olacak bu şey. Hani Uranüs'ün burada parmağı var. Bu yüzden de sürpriz bir şekilde olacak. Ee, önemli bir görev alabilirsiniz bakın bu değişiklikte. Yani e, mesela birisinin iş şey konumu değişir ve siz oraya e, bir göreve atanabilirsiniz. E, şimdi Özel insanlar, buluşmalar, özellikle de birinci devre. Çok şanslı. Yani birinci devre derken artık biliyorsunuz ilk terazi burcunun ilk on gününde doğanlar sevgili teraziler. Şimdi efendim e, duygusal hayata gelince Venüs ikizlerde Ağustos'a kadar çok uzun bir zaman ikizlerde kalıyor bakın. E, yani genel olarak mesela Venüs girdiği burçta bir ay kalır. Doğru mu? E, şimdi bu yıl Ağustos'a kadar e, işte ileri geri e, retrolar falan hareketleriyle e, Ağustos'a kadar e, ikizlerde olacak. İkizler de sizin dost, arkadaş burcunuz. Size yeni bir ilişki, yeni bir e, aşk, yeni bir kişi, e, yani illaki e, aşk konularında bir hareketlenme olması gerekiyor. Şimdi ileri geri derken hani dargınlık olabilir, ayrılık olabilir, barışma tekrar olabilir ama yani gündemde efendim aşk var, sevgi var, duygusal saatler, romantik saatler var. Şimdi e, bunlar sıra dışı, böyle müstesna kişilere ilgi duyacaksınız. Nasıl birileri biliyor musunuz? Mesela tıp insanları, sporcular, yani bir sporcu olabilir e, veya e, birlikte çalıştığınız birilerinin ilgisini çekebilirsiniz. E, siz de ona karşı bir zaaf duyabilirsiniz. İşte efendim şimdi e, böyle bir birliktelikler olsa da bakın ay sonuna doğru hani dedim ya Venüs e, retro yapar tekrar döner gelir falan. Şimdi burada bazı e, endişeler, kaygılar, ilişkiniz üzerine bazı endişeler yaşayabilirsiniz. Şimdi belki bu e, e, şüpheye dönüşür. Yani takip etme gibi, dinleme gibi işte falan böyle bir şeyler. Bu belki de e, hiçbir şey yok. E, aslında e, belki de e, bir hafif bir hani sevginin getirdiği bir kıskançlık bir şey vardır ya, bir korku, acaba hani başkası mı var falan filan. Böyle bir şeyler olabilir. Ama bakın bu konuyu büyütürseniz büyür. Çok dikkat edin. E, büyütmeyin. Büyütmeyin. Güzel zamanlarını e, yani işte şimdi bu ikizler size bu kadar güzel bir etki yaratırken duygusal hayatınızla ilgili bunu yaşamaya bakın efendim. Kendinize yani her şeyi böyle e, şey yapmayın. Hayat çok kısa. Sevgili teraziler, siz yaşama çok sarılan insanlar, hızlı güzel insanlar, adaletli insanlar. Efendim bu ay yine bir yerden bir yere.
Bir durumdan bir duruma. Hani oturuyordum, çalışmaya başladım. Efendim bu evde kalıyordum, yok başka bir eve geçiyorum. Efendim işte ayrılmayacaktım ama ayrıldım, yeni bir hayatım olmak üzere. Böyle bir bir takım, herkes tabii ki kendi hikayesine göre bazı değişiklikler yaşayabilir efendim. Ee, ama genel anlamda gerçekten de güzel ve e, aynen dinlediğiniz gibi süper bir Mayıs ayı. E, efendim hayırlı aylarınız olsun. E, Haziran ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.